Evet, herkese selam. Mucizeler Kursu'nu neden almalıyız? Çünkü geçmişin ve geleceğin o etkilerinden kurtulmak istiyorsak ve anda yaşamayı daha fazla deneyimlemek istiyorsak ve zihnimizdeki o dirençlerden, bakış açılarından, limitli bakış açılarından özgürleşmek istiyorsak ve o mucizelerin mümkün olduğu alana geçmek istiyorsak, gerçek mutluluğu, gerçek huzuru, gerçek sevgiyi, bolluğu, bereketi ve hayatın her alanındaki dengeyi deneyimlemek istiyorsak, mucizelerin hakkımız olduğunu idrak etmek istiyorsak, %100 tatmin dolu bir hayata açılmak istiyorsak Mucizeler Kursu'nu almalıyız. Mucizeler Kursu aslında bir zihinden özgürleşme süreci, aslında bir bilinç dönüşüm çalışması. Hepimiz aslında sadece sevgiden yaratıldık. Özümüzün sevgi olduğunun gerçeğine uyanma yolculuğu da diyebiliriz. O gerçekten hepimizde zaten var olan, o özümüzün kaynağı olan gerçek huzur, gerçek mutluluk, gerçek sevgiyi ortaya çıkaran bir süreç aslında. Dünyaya yüklediğimiz bütün anlamlardan özgürleşiyoruz ve bu anlamlardan özgürleştikten sonra da bakış açılarımız değişiyor. Hayatımızdaki fiziksel koşullar bile değişip etkilenebiliyor. 365 dersten oluşuyor Mucizeler Kursu ve her ders aslında bir gün için tasarlanmış ve gün içinde dersleri yaşamınızın akışınızı çok etkilemeden entegre edebiliyorsunuz. İşte günde birkaç dakika ayırarak bu dersleri yapabiliyorsunuz, tekrarlayarak yapabiliyorsunuz. Bir yıl boyunca da zihninizi eğiterek mucizelere aslında uyumlanıyorsunuz. Böyle bir süreç. Çok güçlü bir zihin eğitimi. Zihninizin anda kalmasını sağlayan, o bütünlüğünüzü sağlayan bir süreç ve özünüzün varlığını artık hissetme haline geldiğiniz bir süreç aslında. Hiçbir hazırlık gerektirmiyor, özel bir çalışma gerektirmiyor. Önceden bir uygulama yapmış olmanıza gerek yok. Herkese uygun aslında Mucizeler Kursu. Tamamen aslında ruhsal da bir süreç. Ama işte modern bilimsel gelişmeler kursun gerçekten derslerini doğruluyor da zaten. Aslında kurs ruhun bilimini ve bilgisini sunuyor insanlığa ve sunduğu bu bilgiyi kursun sistemini takip eden her insan için erişebilir kılıyor. Şöyle çok mottosu şeklinde cümleleri var. Gerçek olan tehdit edilemez, gerçek olmayan var olamaz. Burada Yaradan'ın huzuru yatar.
Online Zoom üzerinden yapılıyor. Haftada bir toplanıyoruz. 1,5-2 saatlik bir eğitim üzerinden geçmek derslerin ve okunuyor aslında dersler ve üzerinden geçiliyor. Açıklamalar yapılıyor ve o dersin idrakı sağlanıyor. Bir WhatsApp grubu oluşturuluyor. Dersler buradan gönderiliyor ve hayata nasıl entegre edeceğiniz konusunda örneklendirmeler yapılıyor. Bir yıl sürüyor. Her yıl, her hafta aynı gün, aynı saatte toplanıyoruz. Zoom kaydı alınıyor. Eğer derse katılamıyorsanız kayıtlardan da elbette ki takip edebiliyorsunuz. Her hafta aynı gün, aynı saatte buluşuyoruz. WhatsApp grubunda zaten her an birlikteyiz. Tüm o acıların, acı deneyimlerinin ortadan kalkması için, o derin huzuru, gerçek sevgiyi deneyimlemek için, o ve gerçek ve sonsuz sevgi noktasından hayatı deneyimlemek için, zaten her birimizin yaratılışında var olan o neşeyi deneyimlemek için, her zaman güvende olduğumuzun idrakına varmak için, o yaratıcımızla, yaradanla, hakikatle tam bir bağlantıyı her an hissedebilmek için, kendi gücümüzü ortaya çıkarmak için ve o gücü idrak ettikten sonra özgürce ifade edebilmek için, hayatımızın artık her alanında mucizelere tanık olmak için ve yaşamamızda artık bilinçli seçimler yapabilmek için zihnimizin netliğe kavuşması ve yaşamda daha kolay yol almak için o kurban bilincinden özgürleşip o mucize bilincine geçmek için Mucizeler Kursu'na sadece kaydolun. Bir yıl boyunca o zihin dönüşümüyle birlikte hayatınıza mucizeleri katın.